Almanlarda bana tuhaf gelen şeyler part 1. Benim çok yakın arkadaşlarımdan biri Alman. Erasmus'u beraber yaptık, aynı yurtta kalıyorduk. Bir akşam işte ben ne yemek yiyeceksin falan filan soruyoruz. Dedi peynir ekmek yiyeceğim akşam. Ben de kızın haline çok üzüldüm. Tarhana yapmıştım o gün. Tarhanamı paylaştım falan filan kızla. Sonra dedim hani ailen sana az paramı gönderiyor. Hani yiyecek bir şey yok. Söyleyebilirsin, yemeğimi paylaşırım seninle falan. Bana döndü baktı, dedi ki nasıl yani? Dedim peynir ekmek yiyorsun. Gariban gibi. Öyle demedim. Ama şey dedim işte, Türkiye'de garibanlıkla ilişkilendirilir peynir ekmek yemek dedim. Ve bana şey dedi. Biz Almanya'da dedi her akşam ekmeğin üzerine bir şey süreriz ya da onu peynirle yeriz dedi. Adamlarda akşam yemeği kültürü yokmuş. Almanya'da ev hanımı olmak çok isterdim bu arada. Hiç akşam yemeği derdin yok, düşünsene. Ekmek ve peynir. Finito. İkinci olarak ırkçı olmaktan deli gibi korkuyorlar. Ya biz Türkler olarak bence çok ırkçıyız. Tamam mı? Ve ben de hani böyle ırkçı espriler yapıyordum yani, neden yapmayayım çünkü. Daha çok beyazlara karşı yapıyordum ve ırk dememden bile o kadar rahatsız oluyordu ki hani ben race diyordum ve şey diyordu, aa, söyleme hiçbir şey falan filan. Bu Hitler olaylarından dolayı ırkçı gibi algılanmaktan hiç hoşlanmıyorlar. Irkçılığı geçtim, milliyetçi bile olmak istemiyorlar. Milliyetçi olmak bile kötü bir şey onlar için. Yani Türkiye'de milliyetçi olmak mesela çok saygı gören bir şey. Yani insanlar milliyetçidir, Türkler milliyetçidir. Ama Almanlarda böyle bir şey yok. Irk kelimesi, milliyetçilik falan nefret ediyorlar. Hiç hoşlanmıyorlar. 3. Adamlarda gap year diye bir olay var. Bu ne biliyor musunuz? Üniversiteden mezun oluyorlar ve sonra 1-2 yıl hiç çalışmıyorlar. Sadece ülke ülke geziyorlar ya da kafa dinliyorlar falan böyle. Ben böyle bir şey yapsam Türkiye'de CV'mde bir yıllık bir boşluk düşünün. Bir kere o bir yılı nasıl afford edeceksin? İkinci olarak CV'nde 2 yıllık, bir yıllık bir boşluk var. Ne diyeceksin hani, anladım. Ben o kadar korkardım ki hayatta yapamazdım yani böyle bir boş yıl. Ama işte hayatı keşfetmek istiyorlar. O yüzden takılıyorlar. Yok yok, hiç hiç kıskanmıyorum yani. 4 ve son olarak aşırı çevreciler. Bu tabii güzel bir şey bu arada. Mesela yiyecek atıklarını toprak olan bir kaba koyuyorlardı. Kompost yapıyorlardı. Ve bütün kağıt, plastik her şeyi ayrıştırıyorlardı. Öyle atıyorlardı. Çöpe atacaklarsa bir şişeyi çöpe atmıyorlardı. Üstüne koyuyorlardı. Böylece evsizler o şişeleri toplayıp marketlerde onu para haline getirebiliyormuş. Keşke Türkiye'de bu kadar çevreci olsa dedim açıkçası ben. Bu kadardı. Part 2 için beni takipte kalın. Öptüm.